Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kültür Üniversitesi sizin için ne ifade ediyor?
E, merhabalar tekrar. E, ben Ali Kaplanoğlu. E, ben Kültür Kolej mezunuyum. Ayrıca Kültür Üniversitesi'nde görevliyim. E, netice itibariyle kültürlü olmak benim için bir yaşam şekli. Hatta üniversitemizin Mezunlar Derneği'nin sloganı İKÜ'yü bitiriyorum, kültür, İKÜ'me de üye oluyorum, yaşam boyu kültürlü oluyorum. Ben de yaşam boyu kültürlü olan bir örneğim. E, benim için e, çok önemli.
Kültür Üniversitesi bence benim için aileyi ifade ediyor.
Ee, İstanbul Kültür Üniversitesi e, ikinci bir yuvam diyebilirim evimden sonra. E, şu sebepten işte iki bin on e, yılında fizik bölümünü bitirdim. E, yaklaşık on yedi yaşında üniversiteye başlamıştım burada, liseden sonra. E, daha sonrasında üniversitede çalışmaya başladım. Yaklaşık bir on yıl kadar da üniversitedeyim. Yani hayatımın yarısını burada geçti diyebilirim. Hatta e, uyku saatlerimin dışına e, alınca herhalde üniversitede çok daha fazla zamanım geçmiştir evde geçirdiğimden. O yüzden ailem yuvam diyebilirim. Ee, arkadaşlarım, buradaki çalışma arkadaşlarım ya da işte mezun arkadaşlarım da ailemin bir ferdi diyebilirim.
Kültür Üniversitesi özlemle andığım e, üniversite yıllarım. E, gerçekten e, çok özlediğim zamanlar, çok güzel zamanlar geçirdim. E, benim için gerçekten e, keyifli bir okul hayatıydı. E, kendimi buraya ait hissettiğim, mutlu olduğum yerdi.
Ee, yaşam biçimi, e, merhamet, e, fedakarlık, sosyallik yani ifade edebiliriz.
İstanbul Kültür Üniversitesi benim için aile. Burada olanlar gerçekten bu aile kavramının ne demek olduğunu çok iyi bilirler. Ben iki bin beş iki bin dokuz yılları arasında buraya geldim. iki bin dokuz mezunuyum. O zamandan beri burada çalışmalarımı yürütmekteyim. Benim için çok önemli, çok özel, evrensel eğitimin olduğu bir yer.
Benim için Kültür Üniversitesi mutluluk, aidiyet ve aileyi temsil ediyor.
E, Kültür Üniversitesi mezun olduğum okul. beş yılım geçti, aynı zamanda hazırlıkta okudum. E, tabii ki de benim için kıymetli mezun olduğum okul. Aynı zamanda e, Mezunlar Derneği ile beraber işler de yapıyoruz. İşte etkinlikler düzenliyoruz, etkinliklere katılıyorum. Okuluma her türlü desteği e, vermeye çalışıyorum. O yüzden tabii ki de kıymetli.
İstanbul Kültür Üniversitesi benim eğitim hayatım için çok önemli. Çünkü burada yüksek lisansımı tamamladım. Eğitim aldığım kişiler hem eğitim dünyasının, hem akademik hayatın, hem iş dünyasının, hem de medya tarafında tanınırlığın en önemli isimleriydi. Bu isimlerden hem eğitim almış olmak, hem kendime katkı sunmuş olmak, bunu sağlarken de İstanbul Kültür Üniversitesi isminin buna aracılık etmiş olması beni çok mutlu ediyor. Kişisel, özel ve iş hayatım için çok anlamlı ve özel bir yeri olduğunu söyleyebilirim.
Çok şey ifade ediyor. Kültür Üniversitesi benim yaşantımı değiştirdi diyebilirim. İkinci üniversitem. Öncesinde halkla ilişkiler okumuştum. Sonra sanata olan aşkım dolayısıyla Sanat Tasarım Fakültesi sanat yönetimi okudum aktif olarak dört yıl. Ve hayatımda çok şey değişti gerçekten de.
E, harika bir deneyimdi. Gerek e, öğretim görevlileri olsun, gerek buradaki imkanlar ve öğrencilerine vermiş olduğu değerler olsun. Daha önceki üniversite e, tecrübelerime dayanarak Kültür Üniversitesi'nin muazzam bir e, aile olduğuna ben inanıyorum.
Kültür Üniversitesi benim için e, geleceği, e, hedeflerimi ve kariyerimi gerçekleştirmeyi ifade ediyor. E, burada öğrendiğim bilimsellik doğrultusunda e, hukuk gibi e, sosyal bir bilimde nasıl ilerleyeceğimi Kültür Üniversitesi sayesinde öğrendim. Benim için bunları ifade ediyor.
Kültür Üniversitesi benim için e, evde olmayı ifade ediyor. E, evden uçtuğumuz ilk günden beri buradayız. Burada olmak e, çok güzel. O yüzden hayatın kargaşasında, bu keşmekeş şehirde e, buraya geldiğimiz zaman diyoruz ki oh evimizdeyiz. Kültür evimiz.
Teşekkürler.